Arkadaşlar merhaba. Şimdi size hani canlı balık salıyorlar ya, büyük balık avlamak için. İşte canlı balık salıyorsun. Bunun nasıl yapıldığını, bağladıklarını göstereceğim. Elimden geldiğince. Şimdi arkadaşlar elimdeki 0.50 bir misine. Normal bir iğne bağlarmış gibi bunu bu halka yapıyoruz. Bir numara bir iğne kullandım burada. Etrafını döndürüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde 3-4 tur yeterli oluyor. İlk iğnemizi bağladık. İsini temizledik. Arkadaşlar şu ibrişim bağlama dedikleri bir bağlama var. Yani balıkçılıkta ibrişim bağlama diyorlar. Normal bu dikiş pamuk ipliği. Dikiş ipliği yani pamuklu. Arkadaşlar bunu bağladığımız iğnenin sonunda iğneyi getiriyoruz. Sonuna şöyle yerleştiriyoruz. Daha sonra pamuk ipliğimizi de aynı şekilde şu elimize alıyoruz. Etrafını döndürüyoruz. Ondan sonra halka yapıyoruz. Şöyle yavaş göstereyim. İki parmakla halka yaptım, getirdim. Düğümü sıktım. Aynı şekilde bir daha aldım, sıktım. Yine döndürmeye başladım etrafında. Yine halka yaptım, sıktım. Halka yapıyorum bakın şu şekilde. Halkayı yaptım. Elimde çıkarttım, sıktım. Halkayı, bunu direkt böyle düğüm düğüm atanlar da var. Şu şekilde atıyorum. Bu şekilde de size kalmış yani ne kadar atacağınız. Bu şekilde. Buna ibrişim bağlama diyorlar. İbrişim bağlama bu oluyor.
Koparttım. Geldim. Silini temizledim. Ne yapıyorum? Bunu aşağı doğru şeyimi, iğnemi kaydırıyorum. Bakın arkadaşlar. İğneyi aşağı çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi takım böyle bir hal alıyor. Şöyle gördüğünüz gibi bir hal alıyor. Bunu nasıl bağlıyorlar onu da göstereyim. Bunu boyutunu, balığın, canlı balığın boyutuna göre bunu ayarlıyorsunuz. Arkadaşlar bu büyük iğne, şöyle bir rapalanın üstünde tarif etmeye çalışayım size. Diyelim bu yakaladığınız canlı balığınız. Şurada sidik yeri dedikleri bir yer oluyor altında canlı balığınızın. Arkadaşlar bu büyük iğneyi o sidiğin oradan, kabasından ya üstünden ya yanından, yani tam üstünden de olabilir, yanından da olabilir. Oradan takıyoruz, çıkartıyoruz. Bunu da bu hırsız da bunu da tam hani ağzına yakalıyoruz ya biz, düğüm yani atıyorsunuz. Alt üst dudak arasından geçiriyorsunuz, bırakıyorsunuz. İki dudağın arasından yani ucundan geçiriyorsunuz, iki dudağı da kilitliyorsunuz. Şöyle bir hal alıyor o zaman. Şöyle bir hal alıyor yani. Ondan sonra bunu işte takımınıza buraya bir şey takıp gezer kurşun klips takıp takımınıza bağlıyorsunuz. Onun arkasına da gezer kurşun. O sistemi de hemen şöyle göstereyim ben size. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Şu şekilde. Bunu ister böyle yapıp, yani canlı balık için bunu buraya direkt bağlayıp güzel bir düğümünüzü atıp da işte buraya boncuk koyup arkasına da bir gezer kurşun takıp atıyorsunuz. Makinenizi de Kalamasını en boşa alıyorsunuz. Yani bu balık bunu kalamaya boşa alıyorsunuz. Bu balık buradan giderken size kalama veriyor sesini. Şöyle çekiyor bunu yani. Canlı balık da tabii yüzüyor o sırada. Yani bu şekilde yapıyorlar. Bu canlı balık nasıl alıp nasıl avlanıyor diyor sorular geliyordu. Onu cevaplamak istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Takip ederseniz sevinirim.